Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzun soru çözümü kısmına tekrar devam ediyoruz. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Ee, diyor ki birinci sorumuz hız bağıntısı birinci basamak belirler. İkinci şey şıkkımız daha doğrusu. Yavaş adımın aktifleşme enerjisi yetmiş kilokalori bölü moldür ve tepkime entalpisi artı yirmi kilokaloridir. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir kere biz hız belirleyen basamağı eğer ki mertebeli bir tepkime ise, yani basamaklı bir tepkime ise ne demiştik? Yavaş basamak belirler. Yavaş basamağın oluşabilmesi için ben grafikten bunu bulabilmem için ne demiştim? Aktivasyon enerjisinin daha yüksek olması demekti. O zaman buraya bakıyorum, bir de buraya bakıyorum. Buradaki aktivasyon enerjim bu kadarken buradaki aktivasyon enerjim bu kadardır. Şimdi o zaman hızı belirleyen basamak birinci basamak olduğunu zaten seksen eksi yetmiş, pardon seksen eksi on eşittir yetmiş. Diğerinde ise yetmiş eksi kırktan otuz olduğunu görüyorum. E yetmiş otuzdan büyük olduğu için hızı belirleyen basamak birinci basamaktır diyeceğim. E yavaş adımın aktifleşme enerjisini zaten burada bulmuştum. yetmiş kilokalori bölü moldür. Tepkime entalpisi diyor. Toplam tepkimeye baktığımızda tepkime entalpisi için hangisini kullanacağım? Ürün giren bakıyordum. E, delta H burası olduğuna göre e, delta H eşittir yirmi eksi ondan on kilokalori geliyor. Bana yirmi demiş. O zaman bu yanlış. Doğru cevabı sorduğu için bir ve ikinci şıkkımız doğrudur diyorum. Yan taraftaki soruya geçtiğimizde iki basamakta gerçekleşen bir tepkime vermiş. Tepkimenin hızlı ve ikinci basamağını bana vermiş. E, net tepkimeyi de vermişse ben yavaş basamağı Hess yasasındaki gibi, yani entalpi konusundaki gibi ne yapabilirim? Taraf tarafa toplayarak bulabilirim diyorum. Şurayı bir aşağıya alayım. Şuraya yazayım. Net denklemim üç tane C L O suda eksi artı, hatta artısı yok. Şu şekilde devam ediyorum. iki tane klor suda artı eksi suda şeklinde net denklemim var. E, hızlı basamağı da biliyorum. Hemen üstüne yazıyorum. Bunların hangi şartta olduğu bizim için önemli. Katı mı sıvı mı gaz mı yazmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi net denklemimde olup aynı zamanda burada olmayan ne var ona bakacağım. Şimdi klor iyonum var. O zaman burada bir tane daha neye ihtiyacım var? C L eksiye ihtiyacım var. Hangi şartta? Suda şartında diyeceğim. Bu adam aynı şekilde buraya indiğine göre burayla alakalı başka bir problemim kalmadı. Şimdi denklemin bu tarafına geçiyorum. Kaç tane var bu adamdan? üç tane. Benim burada kaç tane var ya hızlı basamağımda? Şuraya hızlı yazayım.
Hızlı basamağımda bir tane var. O zaman iki tane buraya bundan, pardon, şöyle suda yazacağım. Bu şekilde eklemem gerekiyor. E aynı zamanda başka ne yapmam gerekiyor? Benim bu tarafta başka hiçbir şeyim olmadığı için bu adamı götürmem gerekiyor. Nasıl götürürüm? Yavaş basamağın buraya bundan bir tane eklerim. O zaman ben baktığımda tepkimeye bu ara ürün, bunlar birbirini götürüyor mu? Götürüyor hocam. E bunda bunun toplamı burayı veriyor mu? Veriyor hocam. Bunda bunun toplamı burayı veriyor mu? Veriyor hocam. E bu burayı veriyor mu? Veriyor. O zaman ben buraya ne diyebilirim? Yavaş basamak diyebilirim. E B kısmında hız bağıntısını istemişti benden. Hız bağıntısını yazıyorum. Kime göre? Yavaş basamağa göre. V eşittir K çarpı C L O eksinin ne diyorum? Karesi şeklinde ifade edebiliyorum diyeceğim. O zaman K sabitinin birimi benim için nedir? Önemlidir. Çünkü benim hız birimim eğer ki mol bölü litre çarpı saniye ise buradan yola çıkarak K çarpı derişimi molarite cinsinden vereceğim. Mol bölü litrenin neyi olmak zorunda? Karesi şeklinde olmak zorunda. E ben bunları taraf tarafa götürebilirim hocam. İlla ezbere gitmeyin. Mol bölü litre çarpı saniye eşittir K çarpı mol kare bölü litre kare geliyor. O zaman bu molle bu mol, bu litreyle bu litre gittiğinde burada mol bölü litre kalıyor. O zaman K'yı kendi arasında yalnız bıraktığımda, yani içler dışlar çarpımı yaptığımda litre bölü mol çarpı bir bölü saniye şeklinde ne yapıyorum? Birimini bulmuş oluyorum diyeceğim. O zaman mekanizmalı tepkimelerde ben hız basamağını bu şekilde, hız bağıntısını bu şekilde bulabildiğim gibi deneysel yolla yapılmış şekilde de bulabiliyorum. E deneyleri bana vermiş. Yapılan deneylerin sonuçlarını bana buraya yazmış. Arkadaşlar yapmamız gereken şu. Bir hız bağıntısında derişimi sabit olan bir tane ürün almam gerekiyor. Diğerinin ise değişiminden ne yapacağım? Hızla bulunduğu basamağı, yani e, mertebesini yazabileceğim. O zaman V eşittir diyorum. K'yı yerleştirdim. Bu adam derişiminde hiçbir değişiklik olmadığı zaman bunda derişim kaç katına çıkıyormuş? İki katına çıkıyor hocam. Burada bir kat. Burada kaç katına çıkıyormuş? Dört katına. O zaman ben burada şunu söyleyebilirim. Benim x'im sabit iken y'm iki katına çıkıyormuş. Hızım kaç katına çıkmak zorunda? Dört katına çıkmış. E ben burada şunu söyleyebiliyorum artık. Y'nin, y'nin derişiminin karesi şeklinde ifade edebiliyorum. Yani şundan bahsediyorum. Ben bunun derişimini iki katına çıkardığımda karesinden bunun derişimi ne olacak? Dört katına çıkmış olacak diyorum. O zaman bu tarafa geçiyorum. Şimdi y sabit iken X'in derişimi kaç katına çıkmış? iki katına çıkmış arkadaşlar. Burada hızım kaç katına çıkmış? Hızım da iki katına çıkmış. Bununla bu birbirine eşitse katsayı olarak. Ne diyorum? X'in birinci kuvveti şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum diyeceğim. Arkadaşlar bu deneysel olan kısım karşınıza çok çıkacak diyoruz. Şimdi hız sabiti K nelere bağlı ona bakacağım. Sıcaklık arttıkça artar. Tepkime niteliğine bağlıdır. Yani tepkime girenler ve çıkanların özellikleri benim için önemlidir. Derişime bağlı değildir. Ne yapıyorum çünkü ben burada derişimi verilen bir şeyin ona göre kendisini çıkarıyorum. Katalizör ile kesinlikle artar. Birimi yoktur. Deneysel olarak ne yapıyoruz? Tayin ediyoruz. Biraz önceki şekilde de gördüğümüz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.